Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Gala Games Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Gala Games'te sağlam bir yükseliş hareketi geldi arkadaşlar. Bunu hacime dayalı bir tepki yükselişi olarak adlandırabiliriz. Yani bu tarz yükselişin devamlılığının gelebilmesi için Bitcoin'in de istikrarlı bir şekilde yükselişine devam etmesi gerekmektedir. Eğer Gala Games'i 1600'lü, 1500'lü, 1700'lü seviyelerden aldıysanız, alabildiyseniz oralardan kısa vadeli bu seviyelerden, şu anda bulunduğu seviyelerden kar realizesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında güncel fiyat şu an için 3600 seviyesinde, 3615 seviyesinde bir direncimiz var bizim. Ve kritik direnç bölgesi dün denediğimiz nokta 3952 seviyesi. Bu seviyenin üzerinde tutunumlar sağlandığı takdirde 4691'i hedefleyebiliriz. Ancak önce şu an için 3615 üzerinde eğer tutunum sağlayamaz ise 3952 tekrar deneme potansiyeli yok ve buradan yiyeceği satışla birlikte tekrardan aşağı yönlü hareketini gerçekleştirir. Ancak 3615'i bugün itibariyle yukarı yönlü kırmayı başarıp tutunumu sağlayabilirse 3952 yine hedef olur. Ardından da 4416 seviyesi takipte kalınabilir. Bana sorarsanız arkadaşlar, ben buralardan kar realizesi yapılması gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında da söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.